Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Bugünkü durağımız Bremen. Bremen'den herkese selamlar. Bremen'den herkese merhaba. Karşımızda görmüş olduğunuz Bremen Mızıkacılar heykeli. Bazı inançlara göre eşeğin iki bacağını tutan hayalleri gerçek oluyormuş. Yani dilekleri gerçek oluyormuş. Gelin bakalım birlikte deneyelim.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Ben dileğimi tuttum. Bakalım dileğimiz gerçekleşecek mi? Bu görmüş olduğunuz taşa para atınca Bremen mızıkacılarının seslerinden biri duyuluyormuş. Hadi biz de deneyelim. <laughs> Şaka gibi horoz sesi geldi. Hemen Bremen mızıkacılarının yanında eski belediye binası var. Karşıda görmüş olduğunuz Bremen Belediye Binası. Bu belediye binası UNESCO tarafından korunmaktadır. Ve ayrıca dünyada yıkılmayan belediye binalarından biridir. Ve bazıları, bazı inançlara göre burada hala gizli odalar, bölmeler olduğu düşünülüyor. Bir tane memur çalışırken bir dosya düşürüyor ve bir tane oda olduğunu fark ediyor. Ve orada da oda keşfediyor. Bu görmüş olduğunuz heykel Ronald heykeli. Bremen'in kurtarıcısı. Bir elinde kılıç, bir elinde kalkan var. Kılıç özgürlüğün simgesi, kalkan ise Almanya'nın simgesi. Görmüş olduğunuz Ronald heykeli UNESCO mirası tarafından korunmaktadır. Ve Bremen'in en eski sokaklarından birine geldik. Karşımızda gold bir heykel var. Tam benlik. Şimdi bu sokağa girmek için can atıyorum. Bremen'in en eski sokağındayız. Buralarda bir yerde benim çok merak ettiğim bir şeker dükkanı vardı. Onu bakıyorum. Ve karşıda buldum onu. Duvardaki süslere bakar mısınız? Harika.
Burası Domshof Meydanı. Bu görmüş olduğunuz taş tükürme taşı. Gerçi Gottfried bin sekiz yüz on üç ve bin sekiz yüz yirmi sekiz yılları arasında arsenik ile on beş kişiyi öldürmüş ve idam cezası almıştır. İşte tam bu noktada idam sehpası vardı. Almanlar da geçerken tepki ifade koymak için burayı tükürüyorlar. Burası tükürük taşı. Tabii ki ben tükürmeyeceğim. <gasps> Yunus. Tabii benim biricik kocam tükürdü. Bu görmüş olduğunuz katedral tam bin iki yüz yaşında. Desenleri çok güzel değil mi? Ve bu katedral de Dünya Mirası listesinde. Oldukça yüksek bir bina değil mi? Görmüş olduğunuz Bremen'in tam merkezindeyiz. Burada bir sürü eski binalar mevcut. Dom Katedrali ve Bremen'in Schnorrstadt'ına geldik. Şimdiden küçük güzel evler başladı. Devamını çok merak ediyorum. Bremen, Beck's birasıyla ünlü bir şehirdir. Görmüş olduğunuz küçük bir Beck's dükkanı. Beck's bir bira markası. Burası Şnor Sokağı. Görmüş olduğunuz gibi çok şeker bir sokak değil mi? Burası önceden balıkçı sokağıymış. Ama şimdi yerini restoranlar, kafeler almış. Hep birlikte keşfedelim bu sokağı.
Bremen nasıldı kocacığım?
Bremen çok güzel bir şehirdi. Tavsiye ederim. Dresden'den sonra belki de yakın zamanda gördüğüm en güzel Alman şehirlerinden biri.
Bence de sana katılıyorum kesinlikle.
Tavsiye edilir. Gelin Bremen'e.
Evet. Ee, peki Dresden'de demiştin karlı havada, soğuk havada gelmeyin.
Hı.
Bremen'de kar yağmış. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bremen, Bremen'de kar hissedilmiyor.
Ya.
Çünkü kar soğuk havayı almış. Orada rüzgar var. Sıkıntı oydu.
Evet. Bremen'i ben de çok sevdim. Yeni gezi videolarımın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın canlarım.